Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam special yemekle karşınızdayız. Bir bakın lütfen. Aşçı Hayat Hanım hazırladı. Altında yoğurt, üstünde kabak kızartması var.
Altı kabağın ortası karışımı, üstü de kabağın kabuğu, ceviz karışımı.
Oo, cevizliymiş bak. Püf noktasını bana söylememişti arkadaşlar. Cevizliymiş kabak, cevizli kabak.
Heh, cevizli kabak yani.
Mükemmel kokuyor Hayat Hanım.
Ayrı ayrı onları kavuruyoruz.
Bu senin buluşun mu?
Evet.
Arkadaşlar, yapıp denemenizi tavsiye ederiz. Kanal videomuzu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.